Bu karanlık bir deneyim yaşadık. Karanlığın içerisinde biraz duyuları çalıştırdık. Şimdi bu karanlık deneyimin içerisinden ben çok aydınlık bir ismi buraya davet edeceğim. Bakioğlu Holding eğitim uzmanı Sayın Benay Gözkaman Özgün hanımefendiyi alkışlarınızla buraya davet edeceğim. Kendisine eşlik edeceğim ben de. Buyurun. Evet, çıkıyoruz. Bir basamak. Güzel. Son basamağımız. Evet. Evet. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Sahne sizin.
Teşekkür ederim.
Nasıl yardımcı olalım?
Şöyle bilgisayarıma doğru geçeceğim.
Buraya değil mi? Böyle alacağım sizi.
Aynen.
Şöyle. Buyurun. Bilgisayarımız burada.
Şimdi bilgisayarım muhtemelen uykuya dalmıştır. Onu birazcık uyandırırken sizden birkaç saniye rica edeceğim.
Tamam. Bu arada bunları kullanacağız. Saklıyoruz. Buyurun.
Teşekkür ederim. Hemen geliyorum. Evet. Evet. Merhabalar, hoş geldiniz. Ee, az önce çok keyifli bir deneyim yaşadık hep birlikte. Müsaadenizle kırmızı topun kaldığı yerden ben süreci devralıyorum ve kırmızı topa şimdilik şu an için teşekkür ediyorum. Ee, bu konuşmayı dinlerken sizlerden ricam lütfen aklınızın bir köşesinde sarı çizgi kelimesi olsun. O kelimeyi bir tutun aklınızda. Ee, bu kelime bana ne ifade ediyor? Acaba size ne ifade ediyor? Konuşmanın sonunda hep beraber buna birazcık bakalım istiyorum. Ee, ilkokula başlamadan önce kısa dönem bir ana sınıfı tecrübem oldu benim. Ee, ve resim derslerinde herkes de aynı boyama kitabından vardı. Ve benim dışımdaki herkes o gün sırada hangi resim varsa, e, kitabını açıp pastel boyalarını çıkarıp öğretmen, öğretmenle birlikte boyama yapıyorlardı. Peki bana ne yapıyorlardı? Şöyle boş bir A dört kağıdı veriyorlardı. Biraz da kalem veriyorlardı. Ve diyorlardı ki hadi Benaycığım sen de bununla boyama yap bakalım. Ben de ne yapıyordum? Arkadaşlarımın eğer o gün bir halı resmini boyadıklarını duyuyorsam, sanki böyle benim de önümde bir halı resmi varmış gibi ve ben de onu boyuyormuşum gibi kendimi <laughs> inandırarak o boş kağıdı böyle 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 karalıyordum.
Ee, sonra annem duruma el attı ve öğretmenden derste boyayacağımız resmi bir gün önceden alıp benim de arkadaşlarım gibi boyayabileceğim şekle dönüştürmeye başladı. Ne yapıyordu mesela? Resimlere tutkal sıkıp kurutuyordu. E, mum damlatıyordu. İp yapıştırıyordu. Parmakla takip edilebilecek çerçeveler yapıyordu yani. Mesela bir kız resmi boyuyorsak eğer, e, o kızın eteğini gramofon kağıdından pilelerle canlandırıyordu. E, ve yani resmi benim için anlamlı bir hale getiriyordu. Ve annem o hareketiyle benim arkadaşlarımla aynı anda gerçek bir boyama deneyimi yaşayabilmem için bu sürece giden yolda benim kılavuzum oldu. İlkokul eğitimimi ben dört buçuk sene e, Körler Okulu'nda aldım. E, daha sonra ailem benim aslında gören çocuklarla birlikte aynı okula gidebileceğime karar verdi. Yani kaynaştırma eğitim diyoruz biz buna. E, bu benim yaşadığım şehirde ilk kez deneyimlenecek bir uygulamaydı. Antepliyim ben bu arada. E, ve ayrıldığım Körler Okulu'nda hani bunun mümkün olmayacağı, işte imkansız bir şey olduğu, kör ve gören çocukların asla birlikte eğitim alamayacaklarını, bir hayalin peşinde koştuğumuzu bizim ve eğer başaramazsak da hani eğer tekrar oraya dönmek istersek beni okula kabul edebileceklerini, hiç hani bunu düşünmememiz gerektiğini söylediler sağ olsunlar. Ee, tabii yeni okul arayışı da aslında biraz ailem için yıpratıcı bir süreçti aslına bakarsanız. Ee, çünkü hani devlet okulunu geçtim. Yaşadığım şehrin en önde gelen, böyle en prestijli, en pahalı özel okulları bile beni reddettiler. Yani risk alıp deneme cesaretlerini bile gösteremediler. Sonra ama hiç ummadığımız böyle standart, ortalama bir devlet okulundaki bir öğretmenin kulağına gitti benim hikayem ve beşinci sınıfın ara tatiliydi biz bu arayış içerisinde olduğumuz dönemde. Yani aslında en başından değil, yarısından okula başlayacaktım. Ve dedi ki gelsin ben yapabilirim, deneriz. Ve böylece Medine öğretmenim kulakları çınlasın, beni eğitim hayatımdaki en önemli dönüm noktalarından birine götüren çok değerli bir rehber oldu. Ben kendimi bildim bileli şarkı söylüyorum bu arada ve e, müzikallere karşı da çok özel bir ilgim var. Çocukluğumdan beri hep çok severim. Üniversitede de e, iki sene boyunca müzikal kulübündeydim. Şimdi biliyorsunuz müzikaller, e, müzik ve dansın bir arada sergilendiği performanslar.
O yüzden seçmelere giderken aslında çok stresliydim. Ya acaba yapabilir miyim? Nasıl olacak? Beni kabul edecekler mi? Emm, ama eğitmenimiz de şarkıları zaten halledersin, işte dans işinde düşünürüz, hani bir şekilde hallederiz, bir yol buluruz diyerek beni gruba dahil etti. Ve gerçekten de biz zaman zaman koro provalarındaki molalarda, işte o verdiğimiz aralarda ya da bazen provalardan sonra mesela biraz daha kalarak, e, bazı şarkıların dans koreografilerini çalışmaya başladık. Ve yıl sonu gösterisinde bazı, emm, şarkılarda ben otuz kırk kişilik bir ekiple beraber hem dans ettim hem şarkı söyledim. Ve dans etmediğim şarkılarda ise yine sahnedeydim. Yani yine bir yere gitmedim. Yine şarkılara katıldım. Ekip arkadaşlarımsa ben sahnede duruyorken etrafımda dans ettiler. Yani yine biz bir ekiptik baktığınızda. Yine uyum içindeydik. Ee, ve bu şekilde çok keyifli bir performans sergileyebildik. İkinci seneye geçtiğimizde ise eğitmenimiz değişti ve Türkiye müzikal camiasında çok çok ünlü bilin-, e, ünlü bir isim, bilinen bir isim geldi. O yüzden biz de çok heyecanlıydık. Wow, o geliyor, işte inanamıyorum, çok heyecanlı olacak falan diye düşünüyorduk. E, yine mükemmel bir seçme geçirdim bu arada. Kötü değildi. Geçen yılki sahne tecrübemi ve eski eğitmenin nasıl, e, bir yol izlediğini, nasıl beni kapsadığını, benim onu nasıl yönlendirebileceğimi anlattım. E, gayet rahat bir konuşma geçti aslında ve bir sorun olmayacağını, e, hatta işte şarkılar için hani bana özel bir koreografi hazırlayacağını söyledi. E, sonra da provalar başladı. Henüz benim koreografim oluşmadığı için şimdilik sadece şarkı provalarına gidiyordum tabii. Güncel durumu ise ne zaman sorduğumda bana şey diyordu. Ya şu an üzerinde çalışıyorum Benaycığım. İşte yakın zamanda, e, beni de çalıştırmaya başlayacağını falan söylüyordu. E, bu es-, esnada da eş zamanlı olarak mutlaka tüm koro provalarına aman eksiksiz katıl ha diye bana gazı veriyordu, gazı veriyordu. E, bir dönem boyunca, yani bir sömestr boyunca haftada üç gün olan şarkı provalarına sorumluluk bilinciyle ben eksiksiz bir şekilde gittim. E, tüm şarkıları ezberledim. E, seçmeye katılıp sahnede söylemek için bir solo aldım ki bu arada ben bir üniversite öğrencisiydim. Takdir edersiniz ki provalar bazen sınavlarımdan bir gün önce, bir gece önceye denk geliyordu ve sabahladığım oluyordu. Ciddi bir fedakarlıktı bu, e, benim için. E, ama gösteriye iki gün kala hala, e, benim danstan bir haber yoktu ve iki günde nasıl yetişeceğini bilmediğim için ciddi anlamda endişe ve kaygı duymaya başladım. E, sonra artık son provada, prova salonundan çıkarken hocanın yanına gittim. Ne olacak dedim, hani sadece iki gün kaldı, nasıl yetiştireceğiz, merak ediyorum, ne düşünüyorsun bununla ilgili? Ve eğitmenimden kendi solom dışındaki diğer şarkılarda sahneye çıkmayacağımı, bana dans öğretemeyeceğini, çünkü hareketlerin çok hızlı olduğunu, sahnenin çok kalabalık olduğunu ve bu sorumluluğu alamayacağını Sahneden düşebileceğimi, yani bunun benim için çok tehlikeli bir şey olduğunu öğrendim. Eee, o anki duygumu hala hatırlıyorum. Sanki böyle kalbim kaynar suyun içine düşmüş gibi hissetmiştim ve yurda kendimi atıp böyle dizlerimin üstüne çökerek, eee, biri ölmüş gibi ağladığımı hatırlıyorum. Evet, çünkü hani ölmüştü biri, hevesim ölmüştü. Yani bayağı bu işe emek ve, e, heves, e, duyuyordum. Eee, ve bu travma benim okulumu yarım dönem uzatmama neden oldu. Ciddi anlamda etkilendim. Motivasyonumu ve özgüvenimi kaybettim bir süre. E, uzunca bir sürede bunu aşamadım. E, ama şimdi teşekkür ederek hatırlıyorum aslında. Hem ilk eğitmenime, e, bana ve kendine inandığı için ve süreçte bana liderlik edip beni doğru şekilde yönlendirdiği için, hem de ikinci eğitmenime, e, bana şu an burada aslında size anlatabileceğim bir hikaye bıraktığı için. E, ben üniversite hayatım boyunca sadece bir kere staj yapabildim. E, bana kalsa her yıl farklı bir yerde staj yapma, yap-, yapma ve deneyim kazanmak isterdim bu arada ama maalesef bana kalmadı. Çünkü Türkiye'nin en ünlü, en önde gelen kurumlarından bir tanesi bizim okula yürüttüğü bir staj programına yaptığım başvurumu bana ne iş vereceklerini bilmedikleri için ve staj boyunca değerli vaktimi boşa harcamak istemedikleri için reddettiler. Teşekkürler. <laughs> Ee, ama başka bir kurum stajımı kabul etti bu arada. Ee, ben kendi bilgisayarımı götürdüm. Çok kısa dönem bir staj olduğu için çok uğraşmadık açıkçası, kısa yoldan. Ee, ve bana mültecilerle ilgili hazırlıklı, hazırladıkları bir Türkçe raporu uluslararası kayda geçirebilmek için İngilizceye, e, tercüme ettirdiler. Ve benim en az bir staj deneyimi yaşayabilmem için yolumu açtılar aslında. Ee, bu kez de benim staj yaptığım şirket bana kılavuz oldu. Üniversiteden mezun olduktan sonra ise aslında planım İstanbul'da kalıp sivil toplum yönetimi se-, e, alanında yüksek lisans yapmaktı, e, ve S T K'larla çalışmak istiyordum aslında. Ama bir anda böyle tüm plan değişti. Hani bazen olur ya, siz yıllarca bir plan yaparsınız, sonra bir anda pat diye bir şey olur ve hiç beklemediğiniz bir yerde bulursunuz kendinizi. İşte benim de öyle oldu aslında. Ve İzmir'e ailemin yanına dönmek zorunda kaldım bir sebepten dolayı ve her genç gibi ben de iş aramaya başladım. Ama şirketlerle diyaloglarım klasik işte biz sizi ararız, biz size döneriz, e, konseptinden biraz daha farklı oluyordu açıkçası. Ben özgeçmişimde beni görmeden, işte sadece ibareye bakarak bir ön yargı oluşmasın diye kör olduğumu belirtmiyordum hiçbir zaman. E, o yüzden telefon mülakatlarımdan şöyle anılarım var. Mesela okulumun adı, işte tam burslu olmam, yurt dışı tecrübelerim, işte katıldığım öğrenci kulüpleri, ne bileyim gönüllü S T K deneyimlerim gibi başarılarımla ilk başta çok ilgileniyorlardı. Sonra kör olduğumu duyduklarında aa diyorlardı. Öyle mi?
Hmm, bilmem ki nasıl olacak. Ee, ben bir görüşeyim, sizi arayalım. Ya da nasıl bilgisayar kullanıyorsunuz diye sorduklarında işte ekran okuyucu programlar sayesinde teknolojik aletleri hem iş hem de özel hayatımda aktif bir şekilde, e, kullanıyorum deyince ya bizim aslında öyle bir bilgisayarımız yok, yani size uygun bir donanımımız yok, e, deyip geçiştiriyorlardı. E, bu süreçte en fazla ihtiyaç duyduğum şey aslında beni iş hayatıyla buluşturacak bir kılavuzdu. Ama ne yazık ki böyle bir kılavuz hala karşıma çıkmamıştı o dönemlerde ve umutlarımı her geçen gün kaybediyordum bu süreci yaşayan her genç gibi. Ve belki de artık hiçbir zaman kimse ailem gibi ya da ilkokul öğretmenim gibi kendi yolumda yürümeye çalışırken bana liderlik etmeyecek diye düşünmeye başlamıştım. Benim önümü kimse açmayacaktı artık. Ta ki yeni bir ayrıma gelene kadar. İzmir'de önemli bir farkındalık çalışması kapsamında çok bilindik bir gazetenin yerel ekine bir röportaj vermiştim. Ve o röportajda asıl konuya girmeden önce hani adettendir kendimi biraz, e, tanıtmamı rica etmişlerdi. E, ben de kendimden bir iki cümleyle bahsederken tamamen refleksif bir şekilde yeni mezun olduğumu ve iş aradığımı ama fırsat eşitsizliği ve işverenlerin ön yargısı nedeniyle henüz bulamadığımı söyledim. Yani aslında hazır böyle bir alan açmışken de biraz böyle yaraya parmak basmak istedim açıkçası. Ee, hani aslında hiç öyle bir amacım yoktu o an. Ee, ama adına isterseniz tesadüf deyin, isterseniz şans ya da başka bir şey deyin. İzmir'in en köklü, en önde gelen şirketlerinden birinin yönetim kurulu başkanı sabah gazetelere göz atarken benim röportajıma denk geliyor ve hikayemden, anlattıklarımdan çok etkileniyor, bağ kuruyor bunlarla ve, e, ön yargılarından sıyrılarak harekete geçme cesaretini göstererek, e, diğer onca kurumun tam tersine bana fırsat eşitliği sağlamak istiyor. E, ve beni hem profesyonel iş hayatına hem de kariyer yolculuğumla buluşturan o patikada adımlarıma öncülük ediyor ve diyor ki bizim bu kıza istihdam sağlamamız gerekiyor. Ee, ilk iş tecrübesinin oradan edinilen deneyimlerin, e, kurulan sağlıklı iletişimin, e, profesyonel hayatın tamamını nasıl etkilediğini, ne kadar önemli olduğunu, kişiye nasıl özgüven sağladığını hepiniz biliyorsunuz zaten. Benim bu sürece ait deneyimlerim o kadar güzel ve o kadar berrak ki inanın o deneyimlerim sayesinde biliyorum ki aslında teorik olarak mümkün gözüken ama uygulamada acaba mı, olabilir mi, gerçekten böyle bir şey, e, olur mu, bu kadar zor mu diye düşünülen, tereddüt edilen her şey sadece tek bir bakış açısının değişmesiyle bile gerçekte hiç de problem olmayan, çok kolay çözümlerle birer iyi uygulama örneğine dönüşebiliyor inanın.
E, bu durum bana annemin hep kullandığı bir atasözünü hatırlatıyor hatta. İşte dertleri dert olmadan dert etme diyor annem. İşte ay bilgisayarımız yok da, ay donanımımız yok da işte bilmem ne de falan filan. Yani şirketle iş görüşmelerim sırasında, e, daha işe başlamamışken, e, sadece iletişim halindeyken hani bana bizim donanımımız yok, işte uygun ortamımız yok, hiç daha önce senin gibi biriyle çalışmadık, nasıl olacak falan filan demek yerine sadece tek bir soru sordular bakın. E, ve sonra su akıp yolunu buldu. Neye ihtiyacın var? E, bu bir soru aslında, bu tek bir soru işverenin, e, farklılığa, çeşitliliğe ve kapsayıcılığa ne kadar açık olduğunu ya da, e, hani ne kadar hazır olduğunu o kadar net bir biçimde gösteriyor ki siz kendinizi bir kaynak olarak değil de, e, gerçek bir değer olarak görüyorsunuz. Ve temelde sadece iki şeye ihtiyacım vardı benim. Geri kalanı teferruattı aslında. Hepiniz gibi şu önümde <laughs> görmüş olduğunuz standart bilgisayara e, ve o bilgisayarın içerisinde yüklenmesi gereken bir ekran okuyucu programa. Ama onlar dediler ki bana, işte işini yaparken telefon görüşmeleri yapman gerekebilir. Telefonu nasıl kullanıyorsun? Hop, böyle bir anda telefon geldi bana. İşte bilgisayarı duyarak kullanıyorsan hani hem senin hem ofistekilerin, beraber çalıştığın ekip arkadaşlarının konforu için sana bir, e, kulaklık alalım. Hatta işte kablosuz bir kulaklık olsun, daha konfo-, şey, konforlu olur. Geldi bir kablosuz kulaklığım. E, işte sen de bu ekibin bir parçasısın, e, sen de Bakioğlu'nu temsil ediyorsun. Hepimize eşit şekilde katma değer sağlıyorsun. Hep birlikte bunu yapıyoruz. Eğitim açılışlarına, şirket dışındaki toplantılara ve tedarikçi ziyaretlerine neden sen de gidemeyesin ki dediler. Ben de neden gidemeyeyim ki o zaman dedim. Ee, ve geldi bana bir böyle, aa bir dakika ya, işte aa, ben de gerçekten burada bir işe yarıyorum bu şirkette. Hani evet, gerçekten ben de varım galiba ve tercih ediliyorum. Hani bana bunu biri sen yap diyor. Ee, ve bu hissin tadını size kelimelerle tarif edemem. Gerçekten o kadar güzel bir şey ki ya, bu arada bağımlılık yapıyor aslında. E, ve bununla da bitmedi. Şirket içerisinde tuvalete, mutfağa, yemekhaneye tek başıma gidebilmelisin dediler. Tek başına gidebilmelisin ve nasılını bana sormadan gerekli araştırmayı yapıp uygun tedarikçiyi tamamen benden bağımsız şekilde bularak şirket içi zemine sarı çizgiler, yani hissedilebilir yüzeyler yerleştirdiler. Ve ben iş yerinde bir yerden bir yere gitmek istediğimde, benim doğru istikamette yürümemi, yolumu kaybettiğimde varlığıyla kendimi güvende hissettiğim, yoldan saptığımda beni doğru yere yönlendiren bir kılavuzum var. <clears throat> Pardon.
E, tıpkı ailem gibi aslında. E, mesela ilkokul öğretmenim gibi, iş arkadaşlarım gibi ki iki tanesi de burada. E, müzikal kulübündeki ilk eğitmenim gibi. Bana burada hikaye ve deneyimlerimi sizlerle paylaşıp e, beni de birilerinin sarı çizgisi olabilmem için cesaretlendiren yöneticim gibi. Beni kocaman ailesinin içine dahil edip bana kendime, kendimden fazla inanan ve beni işe alan Bakioğlu Holding gibi. E, zaten içte, içen, içten içe hep biliyordum. E, ama şimdi tek tek karşınızda bunları sıralarken hakikaten bir kez daha fark ediyorum ki ben hakikaten çok şanslıyım. Çünkü benim hayatımda saymaya parmaklarımın yetmeyeceği kadar bir sürü çok fazla sarı çizgim var ve iyi ki var. E, bunu hissederken yalnız değilim bu arada. O yüzden lütfen sizler de düşünün. Sizler de kendi sarı çizgilerini, sarı çizgi olduğunuz zamanları hatırlayın. Birilerine sarı çizgi olduğunuz zamanlar. E, birilerine yol olduğunuz zamanları hatırlayın ve bu konuşmadan ayrılırken benimle birlikte kendinize şu gerçekçi soruyu sorun lütfen. Bir profesyonel olarak her gün iyileştirmeye, geliştirmeye çabaladığım iş hayatında neden rehber olduğum, kılavuzluk yaptığım alanı biraz daha genişletmeyeyim? Neden var olduğu şekliyle kendi yolunda yürümek için adım atan birinin önünde toslayacağı bir elektrik direği olmak yerine bir öncekinden daha da belirgin bir sarı çizgi olmayayım? Konuşmamı bitirirken ben burada e, bunu düşünmek için bana ve kendine bu on beş dakikayı ayıran her birinizi, açtıysam kusura bakmayın bu arada, e, birer sarı çizgi ilan ediyorum müsaadenizle ve hem bana sunulan bu paylaşım alanı için hem de beni de dinlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum.